Seni sevmek nasıl biliyor musun? Her yerde, aklımda, benimlesin. Öyle seviyorum ki seni, papatyalara hiç sormadım senin sevip sevmediğini. Umursamadığımdan değil, onlar nereden bilsinler ki? Hem ben senden değil, kendi yaptıklarımdan bahsediyorum. Radyoda çıkan şarkıları sırayla tutuyor, senden bana, benden sana diye seçiyorum. Bir de bu kadar mı olur? İnan öyle denk geliyor ki, beni öyle güzel ifade ediyorlar. Bir duysan, duyabilsen anlarsın, benden daha iyi. Sakız fallarını okumadan atardım. Şimdi gülüyorum sana anlatırken. Çocuk gibiyim. Ne tuhaf biliyor musun? Uzun zamandır biriktiriyorum sana bir gün okumak için. <laughs> Hoş. Senin pek hoşuna gideceğini de düşünmüyorum hani. Korkuyorum da. Bu ne be? Çocuk gibi dersin diye. İşte bunları yapıyorum. Bizli hayaller kurup, güneşi seninle doğurup, seninle batırıp, uykusuz sabah ediyorum. Ben de böyle seni sevmeler, çocuklar gibi, çocuk gibi. Çocuk gibi seviyorum yani. Çocuk gibi. Şiir Toprak Su Özden. Teşekkürler.